Arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün sizlere daha önce açmış olduğum iki set var. Onları tanıtacağım. Çünkü arkadaşlarımız çok istedi. Daha önce açtım dedim ama olsun, yine de tanıt çok istiyoruz dediler. Eksik malzemeleri olmasına rağmen tanıtma kararı aldım. Kara-, Barbie'nin Karavanı ve Barbie Kampta Seti. Bu karavan arkadaşlar eski bir karavan. Şu an piyasada bu satışta değil. Bu seti şu an satışta bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu setleri Melek ve Ceylin için açıyorum. Daha önce bu seti benden bir arkadaşımız istemişti. Kim inanın unuttum, hatırlamıyorum. Sena mıydı? Aleyna mıydı? Kimdi hatırlamıyorum. Lütfen yorumlara yazsın. Onun yorumunu başa sabitleyeceğim. Şimdi hazırsak arkadaşlar setlerimizi tanıtabilirim. Kutuları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutularını alacağım ve kendilerini tanıtacağım. Öncelikle karavanın kendi şu küçük parçaları yok arkadaşlar. O yüzden böyle kutudan göstereyim. Sonra kutuyu kaldıracağım. Ben kendime ait küçük parçaları karavana koyacağım. Bu setinde sadece şu parçasını bulamadım. Geri kalan hepsi var arkadaşlar. Ve ta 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 tam karşımızda Barbie'nin karavanı. Öncelikle kapalı halini göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, karavanımızın kapalı hali bu şekilde. Şöyle arkadan göstereyim size. Arkası nasıl? Bu arkası falan her yeri açılıyor. Birazdan her tarafını açacağım arkadaşlar. Ve burası da bu şekilde. Koltukları var. Araba halindeyken böyle, pardon. <laughs> Şu şekilde <laughs> musluk kalmış arkadaşlar. Ee, daha sonra burası tuvalet banyo dönüşüyor. Onu da size göstereceğim nasıl olduğunu. Şu an karavan araç halinde. Araç olarak kullanımı hazır. Evet arkadaşlar, bu şekilde aracımızı sürüyoruz işte. Barbie gideceği yere geliyor ve diyor ki o muhteşem bir deniz kenarı, ben işte burada kamp yapmalıyım diyor ve karavanı tam denizin kenarına çekiyor. Burada konaklayacaklar bu gece ve çok kalabalık gelmişler. Yanına bir de çadır kuracaklar arkadaşlar. Evet, çünkü çok kalabalık gelmişler. Herkes karavana sığamayacak, karavanda uyuyamayacak. Şimdi öncelikle karavanımızı şöyle açalım. Buradan açılıyor arkadaşlar. Tek elle yapabilecek miyim bilmiyorum. Bir elimle çekiyorum ve da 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 dam açıldı arkadaşlar ve çok güzel ultra lüks karşımızda bir koltuk. Burada bir televizyon. Burada televizyonun altına işte konulacak şeyler var ve arkadaşlar burada ufak bir sürpriz bizi bekliyor. Buraya ne takılıyor biliyor musunuz? Bir hamak. Evet arkadaşlar, hamağı bu şekilde çapraz olarak takıyoruz. Barbie'miz burada dinleniyor. Çok eğlenceli. Ve arkadaşlar içinden bir adet şöyle masa çıkıyor. Onu da üst kata yerleştiriyoruz. Görüyor musunuz? Muhteşem.
İçerisinde bu koltuklar arkadaşlar sabit değil, çıkıyor ve üst kata koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle gerçekten çok hoş. Yani bu karavan tam olarak üç katlı. bir, iki ve üç arkadaşlar. Burası gördüğünüz üzere bir tuvalet arkadaşlar. Park ettikten sonra bu şekilde açılıyor. Ee, ve bu direksiyonu şu şekilde lavaboya dönüştürüyorsunuz. Burada tuvaleti var. İsterseniz buraya kendinizden malzemeler de ilave edebilirsiniz. Sıvı sabunluk falan çıkıyordu arkadaşlar buralarda. Birazdan ben bir şeyler yerleştireceğim zaten. Ve şimdi arkadaşlar burası da açılıyor. Bilin bakalım burası ne oluyor? Bir mutfak. Burada da yine mutfak malzemeleri var. Yine kendimden malzemeler yerleştireceğim. Ve karavanımızın içerisi de bu şekilde arkadaşlar. Ee, buraya yatak falan atabiliriz. Uyuması için Barbie'lerimizin. Mesela bence Chelsea içeride uyumalı. Çünkü küçük çocukları sinekler çok sever. Chelsea'nin yatağını buraya atabiliriz. Evet, mutfağın malzemelerini de yerleştirdik. Burada böyle bir ocak var. Böyle bir lavabo var arkadaşlar. Şurası şöyle açılıyor. Şurada bir fırın var. Gerçekten çok güzel ve kullanışlı bir karavan. Şimdi esas sürprize gelelim arkadaşlar. Bilin bakalım burada ne var? Burada böyle bir havuz çıkıyor arkadaşlar. Nasıl eğlence anlatamam. <laughs> Görüyor musunuz? Harika, öyle değil mi? Ve buraya bir kaydırak takıyoruz. Kayarak yüzüyorlar. Ve işte arkadaşlar kaydırağım da bu şekilde. Buraya su koyuyoruz. Barbie'miz buradan kayıyor ve yüzüyor. Bunu evcilimde oynayacağım arkadaşlar. Evcilimde Barbie gerçekten kampa gidecek ve bunu deniz kenarında çekmeyi düşünüyorum. Gerçek bir deniz kenarında. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Ve şimdi demiştim ki kendimden malzemeler koyacağım. Hadi bakalım karavanda yeme içme için malzemeler seçelim. Bunlar arkadaşlar benim mutfak eşyalarımın bir kısmı. Bence böyle bir cips olması gerekiyor. Bence böyle bir de pasta yesinler. Çok güzel olur. Ve hamburger, belki mangal yapmışlardır. Kurabiye getirmişler evden. Arkadaşlar patlamış mısır olmazsa olmaz. Ve şöyle bir de kurabiye tepsisi olsun. Masanın üzerine koyarız. Bence yumurta da sabah kahvaltısında yerler. Hatta bence yumurtaları falan şöyle şuraya koyalım. Çünkü kendi orijinalinde de böyle bir yumurta çıkıyordu arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla. Böyle bir pastamız olsun. Bence bu kadar malzeme yeter. Bayağı bir oldu. Şimdi şöyle bir waffle şeyi alalım böyle. Yaparlar çünkü. Ocağın üstüne koyalım bunu. Arkadaşlar tost mu, tost şeyi gibi. Böyle bir tava çıkaralım arkadaşlar. Bunu da ocağın üstüne koyalım. Evet.
Ee, şunu patlamış mısır kimisi tabaktan yesin, kimisi elinde televizyon seyrederken yesin. Böyle bir sürahi arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım çünkü su içmek isteyebilirler. Ve böyle e, birçok malzeme. Ben şimdi bunların her birini yerleştireyim mutfağa, öyle tanıtayım. Ve malzemeleri yerleştirdim. Şöyle mutfağıma bakacak olursak birazcık böyle hazır gıda falan getirmişler. Ne olur ne olmaz diye. Sürahi, yumurta, tava. Bu aşağıda da gördüğünüz üzere e, sebze, meyve, süt, ekmek her şey var arkadaşlar. Evet, kapağını kapatalım. Burayı çocuk odası yapmışlar. Çocuklar içeride yatacaklar anneleriyle birlikte. Çünkü onları sineklerden korumamız lazım. <laughs> Gelelim oturma odasına. Buraya pastaları, kekleri koydum arkadaşlar. Ve koltuğun üzerine patlamış mısırları koydum. Ve bir tane de şöyle Barbie dergisi koydum. Televizyon izlerken belki dergi de okumak isterler. Hamamımız da burada arkadaşlar. Üst kata da arkadaşlar böyle yiyecekleri ve içecekleri koydum. Portakal suyu içiyorlar. Burada da portakal suyu şişesi böyle. Ve son olarak da tuvalet banyo. Buraya bir tane şampuan koydum. Sıvı sabun, deterjan, belki kıyafetlerini yıkamak isterler ve arkadaşlar bu da tuvalet kağıdı. Karavanımız bu şekilde arkadaşlar. Büyük değil mi? Oldukça büyük gerçekten. Yani aslında böyle küçük bir çocuk boyunda. Buraya da su koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi su koymayacağım çünkü kamp setini de bu videoda tanıtmak istiyorum. İkisi birlikte olsun istiyorum. Zaten ben deniz kenarında bir evcilik oynarken buraya su koyacağım için buradan nasıl kaydıklarını ve suya nasıl atladıklarını göreceğiz. Ama yine de Chelsea'mizi şuradan bir kaydırmak istiyorum. Görmeniz için. Hop! <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle oturma odası var arkadaşlar. Bu arada bir de Chelsea'yi burada hamakta sallayalım. O nasıl oluyor diye görmek istersiniz belki. Şu şekilde. Kurabiyelerimiz düştü arkadaşlar. Yerde dursun. Evet böyle e, annesi falan da orada televizyon seyredebilir, dergi okuyabilir, mısır, patlamış mısır yiyebilirler. Üst katta da romantik Ken'le birlikte Barbie yemek yiyebilir. Bu arada arkadaşlar bunları tabii ki alıp bahçede de yemek yiyebilirler. Bu arada bu bunlar buralara bu şekilde konuluyor. Böylelikle düşmüyorlar arkadaşlar yemek yerken. Şu şekilde bahçede de yemek yiyebilirler gördüğünüz üzere. Şunların da düşme ihtimali yok. Çünkü bunlar buraya bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her birini buraya taktım. Oldukça kullanışlı. Görüyor musunuz? Harika. Şimdi geçiyoruz Barbie kampta setimize. Evet arkadaşlar, Barbie kampta setimizde bu malzemeler çıkıyor. Bir tane Stacy çıkıyor. Stacy bende yok arkadaşlar. Bu yüzden onun yerine bu Skipper Barbie'yi kullanacağız arkadaşlar. Mecburuz çünkü yok.
Kutudan çıkan Barbie de bu arkadaşlar. Bu sanırım Stacy, Skipper değil benim anladığım kadarıyla. Bu şekilde Chelsea'miz de aslında bu değil ama bu da kamptan çıkan bir Chelsea kızımız. Bebekler bu şekilde, yani yanlış anlaşılma olmasın. Ben de set tam olmadığı için elimde olan kızları kullanacağım. Bu arada bir de bonus Barbie Kamp seti diye bir set daha var. Ondan da bu çıkıyor. Bu normalde setten çıkan e, kamp ateşi şu şekilde, işlevi yok yani sadece görsel olarak, ama bu da Barbie'nin bir kamp setinden çıkıyor. Bunun işlevi var arkadaşlar. Bastığınızda cırcır böceği sesi ve ateş sesi çıkıyor. Çok güzel değil mi? Ben çok beğeniyorum bunu. Bakar mısınız? Ee, bu yüzden e, evciliğimde, denize gittiğimde bunu götüreceğim ve akşam böyle ateş yakacağız. Şimdi hazırsak arkadaşlar hemen çadırımızı kuruyorum. Böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar, plastik. Bunları böyle koyuyoruz. Aynı zamanda bunu geçirerek, şunları da ilave ederek, yani şu setin şu şuralarına bunları geçirerek kurulumunu sağlıyoruz ve altlarına da diğer plastikleri geçiriyoruz. Bu şekilde kurulumunu sağlıyoruz arkadaşlar. Ben kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çadırımı da kurdum. Gördüğünüz gibi kocaman bir çadır oldu. İçerisine mutlaka örtü serin arkadaşlar yatarlarken. Çok eğlenceli. Bende bir örtü var. Bu arkadaşlar Ikea'nın setinden çıkmıştı. Ben bunu kullanıyorum genelde uyurlarken. Gerçekten çok hoş. Hadi bakalım ablamızı yatıralım. Birazcık kestirsin. Yastığı da var. Evet arkadaşlar, bunlar bana ait şeyler. Setten çıkmıyorlar. Şöyle de hava alması için şurasını da açalım. Bu şekilde uyusun. O sırada Chelsea'miz ateşte bir şeyler pişirsin. Gerçekten eğlenceli bir set. Benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Bunu ben lastiğini bile daha açmadım arkadaşlar. Yani kızım çok küçük çünkü onu almıştım. Şöyle. Evet. Çıtır çıtır. Hatta bendekini kullanalım bence. Daha güzel olur. Ağzımızdan ses çıkarmak zorunda kalmayız. Evet, gördüğünüz gibi iki tane tabure çıkıyor arkadaşlar. Bir tane böyle e, kampta kullanmak için e, ne deniyordu bunlara? Unuttum arkadaşlar. Malzeme. <laughs> Bir tane böyle termos çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, kamp setimiz. Umarım beğenmişsinizdir, mutlu olmuşsunuzdur. Sizler için tekrardan tanıtmak istedim. Kutularını dediğim gibi daha önce açtığım için eksik malzemeleri var maalesef. Ama fazladan malzeme de koydum. Bir sürü karavana da bir sürü malzeme koydum ilave olarak. Şu şekilde karavanla birlikte harika gözüküyorlar. Gerçekten deniz kenarında evcilik oynamayı hak eden bir set. İnşallah çekeceğim arkadaşlar. Heyecanla bekleyin. Kanalımı takipte kalın. Gerçekten yetişmek için çok zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla daha açmam gereken bebek var. Ve şimdi az sonra onlar için de bir video gelecek. Fashionistas duyuru videom geliyor arkadaşlar. Mutlaka izleyin, size bir sürprizim var.
Ve bir de gerçekten evcilik çok güzel olsun istiyorum. Yani gelmiş geçmiş çekilmiş en güzel Barbie dizisi olsun istiyorum. Bu yüzden bekletiyorum arkadaşlar. Senaryo düşünüyorum, fikir düşünüyorum. Güzel bir şey olsun istiyorum arkadaşlar. Sizler buna değersiniz. Böyle herhangi bir şey olsun istemiyorum. Çok güzel, çok özel bir şey olsun istiyorum. Çok beğenin istiyorum. Sizler için ne kadar çabaladığımı görün istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu arkadaşlar. Tanıtımım bu şekildeydi. Ve gerçekten gerçek hayatta böyle kamp yapmak isteyen kaç kişiyiz? Ben gerçekten çok kamp severim ve eşimle birlikte çok fazla kampa giderdik. Bebeğimiz olduktan sonra gidemedik. Bundan sonra inşallah gideriz ve orada çok güzel Barbie videoları da çekerim arkadaşlar. Kimler kampa gitmek istiyor? Lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir yaz gününden sizlere hoşça kal diyoruz. Toplu olarak tuvaletimizi, havuzumuzu, oturma odamızı, koltuğumuzu, mutfağımızı ve yatak odamızı çekiyorum. Ve sizleri çok ama çok seviyorum. Sizlere üzülerek hoşça kal diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Aşkla, sevgiyle, Barbie ile kalın. Allah'a emanet olun.